Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Tabii ki de gazlı balon şişireceğiz ve uzaya uçuracağız. Acaba nasıl olacak? Ve uzaya uçuracağız arkadaşlar. Bakın şimdi yukarı uçuracağız resmen. Uçacak yani. İyi uçar ama. Değil mi baba?
Hı hı.
Ha. Deneyeceğiz. Çok güzel, çok güzel. <laughs> Şişiyor. Birazcık daha şişiremeyiz. Çok çok şişti, çok şişti, çok şişti. Çok şişti, çok şişti. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Huh. Ben de korkuyorum ki. O bağlayacağız değil mi?
Hı hı.
Bağla, bağla, bağla. Bağla, bağla, bağla. Şöyle göstereyim.
Evet, şimdi sureni okuyup ondan sonra atacağız.
Okuyacağız. Evet, sureyle yapıyoruz. Şimdi ilk önce listeyi unuttuk.
İşte burada.
Nerede? Şurada liste. Ha, tamam var.
Evet.
Evet arkadaşlar, liste burada. Bu sureleri okuyacağız. Evet, bakalım nasıl olacak. Şimdi ilkinden başlıyorum. Fatiha. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Şimdi Fatiha'yı okuyup bunu salacaksın sonra.
Bismillahirrahmanirrahim. Tamam.
Hı.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. Şimdi uçuracağız. <laughs> Acaba nasıl olacak? 1, 2, 3, 4. Ha! Uçuyor! Uçuyor! Dönerek uçuyor ama.
Evet. Ne güzel işte, armut gibi.
Oo. Oo.
Bakalım nereye kadar gidecek. Uçağın oraya kadar gidebilir mi acaba?
Uçan oraya kadar. Oo.
Bak yükseliyor şimdi de.
Gözükmüyor ki.
Oo, kuşlar var bak, kuşların oraya gidiyor.
Ana! Çok iyi uçuyor. <laughs> Çok iyi uçuyor.
Şunun şeye bak, hareket, dans ediyor sanki havada bak.
Vallahi çok güzel. Oo, vinçten de yukarı.
Tabii. Daha şimdi gözden kaybolacak.
Kuşlar. Kuşlar patlatırsa.
Evet, sanki kuşlar yanına yaklaşıyor bak, patlatmaya çalışacaklar gibi.
Vallahi çok güzel, çok güzel.
Aa, gözden kayboluyor.
Ya hayır ya, gözden kaybolmasın ya. Ben patladığını görmek istiyorum.
Patladığını göremezsin. Çok uzağa gidiyor.
Ya göremiyorum, göremiyorum. Yok. Hiç, hiç.
Şurada şurada bak gidiyor.
Aha evet.
Gidiyor.
Şu bu arada şurada bir tane nokta var. O bu arada baba bak 3x'e çekiyorum.
Bak biz bu tarafa saldık, böyle buradan yön değiştirir rüzgara göre.
Bir de 3x 3.